Koyabilir yani illa da Arapça olması veya Türkçe olması gerekmez. Ermenice herhalde bu kelime anladığım kadarıyla.
Yunanca diye not düşmüşler hocam.
Yunanca, her neyse İngilizce de olabilir, Almanca da olabilir. Yani illa da Türkçe ya da Arapça olacak diye bir kanun yok. Önemli olan mananın güzel olmasıdır. Ama Peygamberimiz aynı zamanda peygamber isimlerini koymayı da tavsiye etmiştir. Yani şimdi bu Ermeni kardeşimiz bunu, o hadisi söylüyor ama başka hadisler de var. Yani e, peygamberlerin adının konulması daha e, uygundur. Tavsiye edilen odur. Bir de şu var, bununla ilgili şunu da ilave edeyim. Şimdi evet caiz olabilir bazı şeyler. Fıkhen caiz olabilir. Ama siyaseten doğru olmayabilir. Ee, şöyle ki, şimdi o çocuğa Theo ismini vermek fıkhen buna haram diyemeyiz. Yani o isim mesela e, küfrü temsil etmiyorsa, küfrü temsil etmiyorsa, diyelim ki bir putu temsil etmiyorsa, güzel bir isimse konulabilir. Fakat o çocuk e, Müslümanların arasında yaşayacaksa, Türk Müslümanların ya da Kürt Müslümanların ya da Arap Müslümanların arasında yaşayacaksa, Ermenilerin e, arasından daha çok Ermeni olmayanların arasında, Müslümanların arasında, Müslüman Türklerin, Müslüman Kürtlerin, Müslüman Arapların arasında yaşayacaksa, her vakit bu isim karşısına sorun olarak çıkacaktır. Bir yerde tanışırken ismin ne dediklerinde, Theo dediğinde herkes şaşıracaktır ve Hristiyan mısın diyecektir. Yahudi misin ya da Hristiyan mısın gibi böyle insanlar e, soru soracaktır ve bu çocuğun psikolojisini bozabilir yani. Yani bu kişi Müslüman, çocuğu da Müslüman inşallah, Müslüman olacak. Müslüman olarak dünyaya gelmiş. E, öyle de inşallah yaşar. Şimdi her gittiği ortamda herkes kendisine sen Müslüman mısın, Hristiyan mısın diye soruyor. Adının Theo olmasından dolayı. Yani bu onun canını sıkacaktır. Neden herkes bana bu soruyu soruyor gibi sinirlenmesine sebep olabilir yani. Hatta yani İslam'dan soğumasına sebep olabilir. Müslümanlardan daha doğrusu. Yani kendisine bu soruyu soran Müslümanlardan. Onun için ben e, her ne kadar caizse de tavsiye etmem. Yani eğer bu soruyu soran Ermeni kardeşimiz e, şayet Türkiye'de yaşıyorsa ben Theo ismini koymasını tavsiye etmem. Ama Ermenistan'da yaşıyorsa olabilir.
Yani onların arasında kimse demez yani bu ismi kimse e, garip karşılamaz. Yani şimdi düşünelim mesela, diyelim ki birinin adı Alex. Şimdi bunu duyduğumuz anda pardon siz e, Müslüman mısınız diye sorasımız gelir. Yani Müslüman mısın, Yahudi misin, Hristiyan mısın? Ya çünkü adamın adı, adı Alex yani. Şimdi adım Joe dedi mesela. Şimdi Joe deyince yani herkes der ki herhalde bu Müslüman değil. Bu sıkıntılara sebep olur. Evet, mana güzel olabilir ama her şey mana değil ki. Bir de toplumda onun e, anlaşılması, onun e, Müslüman olmadığı izlenimi oluşturmaması da önemli. Müslümandır ama Müslüman değilmiş gibi bir izlenime sebep olur. Bu çocuğun psikolojisini bozar. Her yerde bu soruyla karşılaşır. Okulda, hayatın içerisinde, her yerde ondan millet şüphe eder. Belki de bu Müslüman değil, zaten adı da Teo'ydu filan derler. Bizi kandırıyor herhalde falan. Zaten Ermeni, zaten adı da Teo ama ben Müslümanım diyor. Herhalde bize yalan söylüyor gibi. Şüphelenenler, bunu yüzüne vuranlar, aleyhinde konuşanlar, günaha girenler, gıybetini yapanlar, iftira atanlar çok olur. O yüzden yani fıkhen caiz ama siyaseten doğru değil, ben tavsiye etmem.
Evet. Allah razı olsun hocam.
Yani bir peygamber ismi dururken, bir sahabi ismi dururken, bir alim ismi dururken, bu kadar şehidimiz var, bu kadar gazilerimiz var, bu kadar alimlerimiz var, bu kadar sahabe-i kiram var. Yani neden e, Teo ismini tercih etsin ki? Belki manası güzel ama manasının güzel olmasından daha çok güzel insanların adını koymak daha önemlidir. Yani mananın güzel olması mı önemli, güzel insanların adı olması mı önemli? Yani mananın güzel olması o kadar çok çocukta tesir etmez. Adının manasını bile pek düşünmez. Ama önemli bir insanın adını verdiğimiz zaman, bir peygamberin, bir alimin, bir şehidin adını verdiğimiz zaman çocuk onu kendine örnek almaya başlar. Onun gibi olmaya çalışır. Bu da önemli. Bir tek mana önemli değil yani.